Evet arkadaşlar, bugün hoş geldiniz. <clears throat> Arkadaşlar, bugün kendi hesabımı tanıtıyorum. Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum kalpten. Arkadaşlar, hesabımı tanıtmaya başlayayım. Arkadaşlar, hesabımda çok bir şey yok ama yeniden olmasa da bana gereken şeyler var. Sizi çok sevdiğim için. Şimdi hesap tanıtmaya başlayalım. Birazcık kastı. Bunlar falan var dedim. Çok yeniden kasıyor. Bu var, şu var, şu var, şu var. Güzel setlerim var tabi. Neden çok da ben mumyala oynadığım için arkadaşlar bana gereken şey mumya veya gerektiği şey mumyalar işte. Geri şu var. Evet, çok geçtik. Şu var. Şu var. Bir dakika gelsin. Şu var. Arkadaşlar, yakında bir yerden inşallah bir UC yükleyeceğiz. Arkadaşlar, bir de yüzümü göstermek isteyenler varsa like atmayı unutmasın. %100 yüzümü gösteririm 1000 abone olduğunda veya tahmince işte gösteririm. Şunlar var. Bu var. Yani çok kasıyor niyeyse. Bu var. Bunlar zaten çok da gereken bir kıyafet değil. Bu şunlar diğerleri de şöyle. Size şöyle göstereyim. Ben bazıları bunlarıyla oynuyorum bazı kıyafetlerle. Geri böyle böyle gidiyor. Kırmızı var. Geri şunlar var. <clears throat> Açılsın. Göstereceğim arkadaşlar. Güzel bir sete benziyor ikisi. Üstünde kırmızı var, bir tane de mavi var. Üstünde de Blackpink yazıyor. Onlar var. Geri tabi olmazsa olmaz Türk kıyafetimiz var. Geri şöyle de işte bunlar var. Arkadaşlar, School'da pusu isteyenler varsa abone olmayı unutmayın. Like bırakın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Niye bu açıldı? Yüklenmedi daha. Aha, bu yüklenmiş. Güzel bir sete benziyor arkadaşlar. Açılsın. Göstereyim. Yine çok kasıyor. Bunlar var işte. Şimdi silahlara geçelim. Silahlar da çok yok arkadaşlar benim. Yani kısaca az kalan şeyler var. Süslemeler yok, açılmıyor. Şuradan AKM'den başlayalım. AKM güzel bir silahlarım var. Geri böyle şeylerim var. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Geri böyle çok Scaria var.
Çok zaten bu M4'le de çok oynamıyorum ben. Arada bir o da. Bir de M4'te böyle şeyler var. Goruza'da var. Şu yükselten şeylerde. Geri bunlar var. Bu var. Geri bu var. Bunlar da var. Bu. Bunda yok. Şunlar arkadaşlar çok gelen yeni silah olduğu için yok sanırım bunlar. Şu varmış, güzelmiş, benziyor. Şimdi nişancıya geçelim. Nişancıdan başlayalım. Kar 90'dan. Kar 90'da da bunlar var arkadaşlar. Benim öbür hesabımda çok özel bir tane Kar 90 vardı. İnşallah o hesaba da girip tanıtırım. İnşallah bir gün bir şey olmazsa. Şimdi M24'ümüze geldik. M24'ümüze şöyle normal klasik. Bu AMR AVM'di. AVM. Bunların <laughs> değişi de çok değişik. Bu ikisi var arkadaşlar. Bu yok. Bundan var. Şöyle görü. Bu yok. Şu yok. Geri şeye geçelim. Nişana geçelim. Nişan tüfeği. Şöyle 3 tane bundan varmış. Bir tane bundan varmış. Bu silahlar da çok oynamıyorum da. Ama mini ile oynuyorum tabii mini. En çok Erangel'da oynuyorum. Şunda bir şey varmış ha. Normal bir şey yok. Şöyle arkadaşlar hepsini size elimden geldikçe göstermeye deniyorum. İnşallah bir gün dediğim gibi bu yeni gelmişti mi ya? Bu nasıl bir silah? Bakacağım arkadaşlar hepsine. Şöyle uzun var. Küçük mini. Bunlar çok var. 5 tane bundan var. Güzel. En çok da zaten ben bunu oynadığım için. Bu var. Çok şeyli değil. Bunlar var. Yükseltilen silahlara da bakacağız. Sanırım çok yok ya bende yükseltilen silah. Bakıyorum yükseltilen silahlara. Bakıyorum. Baktığım şekilde P90 var. En sonda kaldığımız yerden pompalı. Pompalıdan da bunlar var. Bu var. Geri ondan sonra da iki tane bunlardan var. SKS var. Pompalılar da çok oynamam ben normalde de. Klasik oynarım yeniden.
Silahlara geçtik. Bunlar var. Yani güzel. Benim idare edeceğim kadar. Şunu diyeyim, şunu diyeyim. UC ile arkadaşlar, tabi UC de çok gerekli bir şey. Yani hesabını güçlendirsin, hesabını yaparsın. Bilmiyorum arkadaşlar, UC de şey çok da gerekli bir şey değildi. Ama yine sizin için yatırım. Bunlar var arkadaşlar. Bunlar var. Hançer yok. Hançer. Bir de bunlar yok. Bir de o. Bunlar da zaten kullanmıyorum. Şimdi bu kim ya? Şimdi arkadaşlar şeye girelim. Atölye miydi? Tamam. 5 tane varmış. 5 tanesinden çok bunlar. Şunu yükselteceğim inşallah bir gün. Bunu çok seviyorum arkadaşlar. Şöyle çok çok güzel. Bunları yükselttim. Groza bir kere yükseltmiştim. Güzel bir şeydi. Ondan sonra arkadaşlar yeniden girelim. Kıyafetleri gösterdim. Kaslardayız. Kaslarda da çok bir şey yok. Şöyle klasik dikenli kas var. Geri dikenli kastan sonra şunlar var. Geri bunlar çok var. Acayip acayip çok var. Şöyle çok ben şapka falan takmıyorum da. Yeniden dikenli kaska duruyorum. Bir de gözlüklerimiz var. Maskeye giydim. Maskede de böyle şekilli şükürlü maskeler var. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bir de bunlar var. Bunlarla da çok oynamıyorum. Yeniden isteyenler çantaya gelir. Çantada da bu şekilde var. Allah. Bu var. Ben zaten en çok da bununla oynuyorum. Bununla oynadığım için de yani güzelleş, yani güzel. Bir tane de şöyle var. Onu da göstereyim size dinleyerek. Onu da seviyorum. O da altınlı. Yüklenmedi. Bakıyorum. Yüklensin. Hadi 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 diyorum. Yüklenmiyor. Of, yüklendi. Arkadaşlar ben bunu da çok seviyorum. Klasik. Ondan sonra alt geliyor. Altlarda da çok bir şey yok yani. Şöyle kısaca. Ayakkabı var. Ayakkabı da bilmiyorum. Belki mumyayla oynadığım için. Silahlara baktık arkadaşlar. Eldivenli yok zaten. İnşallah yeni şeylerde UC'mizi yüklenimizde olacağız. Bir şeyle karşılaşırız. Araba çok kullanmıyorum, araba desenleri. Bir de şöyle şeylerim var. İsmi neydi ya?
Hareketlerim var. Bir de şeyler işte görün şeyler ya klasik. İsmini unuttum. Hareketler işte, aynen hareketler. Bunlar var. Yeri bunlar var. Paraşüt kısa. Bunlar falan kullanırım. Bunlar kullanmıyorum. En çok ben bunu kullanıyorum. Başka yok, ses efekti falan değil. Bir de şöyle uçaklarım var arkadaşlar. En çok ben bunu kullanıyorum. Bir de şunu kullanıyorum. İnşallah. Aynen. YTS2g yenge olduğu için seviyorum YTS2g yengini. Bunlar eski uçak neyi? Ha, bir de bunların var. İki tane klasik. Başka ne gösterdim? Her şeyi gösterdim. Bitti sayılır. Arkadaşlar görüşürüz diyorum. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet. Görüşürüz.